Alo, sevgi izi buyurun.
Polis memuruyum. Burada uygulama yapıyorduk.
Kolunda sevgi izi mi var?
Evet.
Nerede buldunuz?
Selam Üsküdar. Amca bizim yanımıza geldi de.
Sevgi izi numarasını öğrenebilir miyim?
yüz doksan bir.
Evet, bilgilere ulaştım. Kayıp amcamızın ismi Ömer. Ee, şimdi oğlunun numarasını veriyorum. sıfır beş yüz otuz. Alo.
Efendim?
Hasan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Ben A T V Müge Anlı ekibinden arıyorum. Kolunda sevgi izi olan bir kaybınız var mı?
E, babam var ama orada değilim. Bir dakika bir sorayım, bir saniye.
Tamam, bekliyorum.
Valla çıkmış ama e, abime de sordum. O da bilmiyor da.
Programımızı Üsküdar Selamsız'dan polis memuru Bahadır aradı. Babanızı bulmuşlar. Ömer Bey şu an onların yanında.
Tamam.
Bahadır Bey az sonra sizi arayıp babanızı teslim edecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Gözünüz aydın.
Sevgi izi buyurun.
İstanbul Emniyet'ten arıyoruz. Kayıp şahıs bulduk da sol bileğinde bir rakam var.
Öyle mi?
Dedim herhalde Sevgi.
Sevgi izi numarasını öğrenebilir miyim?
yirmi iki dokuz yüz Sultan Gazi.
Bizi nereden arıyorsunuz? İsminizi öğrenebilir miyim?
E, İlyas.
Şimdi sistemden bilgileri kontrol ediyorum.
Tamam.
Kaybımızın bilgilerine ulaştım. Adı Reşit, torunu Perihan numarasını veriyorum.
Alayım ben.
sıfır beş yüz otuz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Alo, Perihan Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Kolunda sevgi izi olan bir kaybınız var mı?
Dedem benim sabah kaybolmuş. Sevgi izi yaptırmıştık ona.
Gözünüz aydın. Reşit Bey'i bulmuşlar.
Bulmuşlar. Tamam, sağ olun.
Biz polisleri size yönlendirdik. Dedenizi size teslim edecekler.
Tamam peki, tamam, iyi günler.
Sevgi izi buyurun.
Bir tane kayıp şahıs tabii. Kolumda bir numara var.
Kolunda sevgi izi var öyle mi?
Evet.
Sevgi izi numarasını öğrenebilir miyim?
iki yüz on yedi.
Bizi nereden arıyorsunuz?
Şişli'den arıyorum. Polis Alper ben ablacığım.
Evet Alperen Bey, sizi birkaç dakika bekleteceğim. Kaybımızın bilgilerine ulaşmaya çalışıyorum şu anda.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, kaybımızın ismi Evin, babasının ismi de Süleyman. Size Süleyman Bey'in numarasını veriyorum.
Tamam.
sıfır beş yüz.
Tamam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Oldu, iyi günler.
Alo, Süleyman Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun.
Sizi A T V'den Müge Anlı'nın programından arıyorum.
Evet, buyurun.
Kızınız Evin kayıp mı?
Evet evet.
Ne zamandır kayıp?
Vallahi bugün saat dört buçuk gibi kayıp.
Süleyman Bey, gözünüz aydın diyelim o zaman. Kızınız Evin bulundu. Ve şu anda Şişli'de.
Şişli'de mi?
Polisler bulmuş, şimdi emniyete götürüyorlar. Size teslim edecekler. Tekrar gözünüz aydın.
Oldu, sağ ol.
Hoşça kalın.